Kanalımda bugün sizlerle yapımı oldukça kolay yaban mersinli dondurma tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda. Açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Muzumuzu dilimleyip donduruyoruz. Yaban mersinini de donduruyoruz. Dondurduktan sonra robot içine alıyoruz. Üzerine tatlandırıcımızı ekleyip pürüzsüz kıvam alana kadar çekiyoruz. Ben agave şurup kullandım. Bal da kullanabilirsiniz. Ardından servis tabağına alıp üzerine hindistan cevizi cipsi serpip direkt de tüketebilirsiniz. Ya da bir kaba alıp buzluğa koyup yaklaşık 1 saat sonra da servis edebilirsiniz. Çünkü daha çok durdukça kristalleşecektir. Bunu önlemek adına buzlukta ekstra 1 saat daha dinlendirmenizi öneririm. Uzun uzun durdurmaktansa. Burada gördüğünüz gibi bir kap içine koyuyorum. 1 saat dinlendirdikten sonra dondurma kaşığıyla oluşan kıvamı görebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.